Merhabalar, geçtiğimiz videoda Kuroko no Basket'ten Kagami'nin Aslan Burcu değil de Koç Burcu olduğunu size kanıtlamıştım. Şimdi de başka bir problem var. Başka bir karakterin burcu yanlış yazılmış ve ben Koç Burcu polisi olarak hemen müdahale etmem gerektiğini düşündüm. Anzu'yu konuşacağız. Bu karaktere Yengeç Burcu demişler. Yengeç Burcu'ndan pek haz etmiyorum. O yüzden fikirlerim objektif olmayabilir. Bu kızın Koç Burcu olduğundan yüz eminim. Yengeç Burcu kadını çekingen, iyi niyetli, çok hassas ve romantik kişilerdir. Zaten bu karakterimiz tamamen romantizme karşı. Anime zaten bunun üzerine kurulu. Yengeç burada direkt elendi. Koç burcu özelliklerini okuyacağım ve oradan size kanıtlayacağım bu karakterin Koç burcu olduğunu. Dik başlı ve oldukça coşkulu. Bakın arkadaşlar, perisine inat şekilde yaşıyor hayatını. Saçları kırmızı. Ne alaka yengeçle anlayamıyorum. Arkadaşlar, Koç burcunun bir özelliği de çabuk sinirlenmesidir. Bu karakterde görüyorsunuz. Anzu sürekli perisini türlü türlü işkencelerle öldürüyor. Buradan da Koç burcu olduğunu anlayabilirsiniz. Kolay kolay yarı yolda bırakmaz ve zor günlerin dostu olur. Yardım etmedi mi? Onun için yaralanmadı mı? İşte fedakar bir Koç burcu kadını. Ama yengeçle hiçbir alakası yok. Koç kadını hangi erkeklerden hoşlanmaz? Tembel ve kendi kendine yetemeyen erkeklerin yanına bile yaklaşmaz. Bu animede işlenen konu her şey tam olan erkeklerin bu kıza aşık olması. Hiç ezik bir sevgilisi olmadı. Bu şekilde de Koç burcu olduğunu size kanıtlıyorum. Bu kadar kanıtının yettiğini düşünüyorum. Araştırmamda bana yardımcı olan bu bilimsel makaleleri aşağıya koyuyorum.